Merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Miryıldız Gaziantep ili bakır madeninde, demir bakır madenine tam mekanize ve yarı mekanizelerden sorumlu, yer altından sorumlu baş mühendis olarak görev yapmaktayım. İsmim Ali Osman, aslen Elazığlıyım. Bu yeraltı işletmesi olarak, özellikle yer altında mekanize işletmesi olarak tam mekanize ve yarı mekanize olarak iki galerimiz var. Üç galerimiz var daha doğrusu. Yıldız 1 ve Yıldız 2 galerileri mevcuttur. Arkamızda görmüş olduğunuz Yıldız 1 galerisi. Bir ileriki 70 metre ilerimizde Yıldız 2 galerimiz var. Yıldız 1 ve Yıldız 2 galerileri tam mekanize olarak işletmeye başladı. Yaklaşık olarak 3 aylık bir çalışma faaliyetimiz oldu. Bu Yıldız 1 ve Yıldız 2 tam mekanize olarak bahsettiğimiz galerilerin tam mekanize olarak adlandırdığımız galeriler. Dışarıda da görmüş olduğunuz sistemler püskürtme beton, işte çelik iksa, çelik hasır ve kaya bulonu, kaya saplamasıyla galeri ilerlemesi yapılmaktadır. Üretim yöntemimiz kes doldur şeklinde 5'e 5 kesitli bir üretim yöntemidir. Nakliye kamyon ve kepçeyle yapılmaktadır. Jumbo dediğimiz makinelerle delgi işlemleri yapılmaktadır. Püskürtme beton makinesi dediğimiz, robot dediğimiz püskürtme beton uygulamasını yapmaktayız. Bu şekilde çalışmalara katkı sağlayan tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz.